Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'nda bayanlar için alınabilecek bütün arabaları şimdi sizlerle birlikte çekmeye başlayacağız. Bu seride B segmenti hatchback otomatik vites olacak. Bayanların alabileceği tüm arabaları otomatik vites B segmenti hatchbacklerini gördüğüm hepsini çekeceğim arkadaşlar şimdi. Videoya başlamadan önce her videoya olduğu gibi bu videoya bir yorum, bir beğeni çok önemli. Beğeniyle yorum çok önemli. Abone olursanız sevinirim. Ayrıca akşamları YouTube'da canlı yayında sahibinden ilan numaraları inceliyor. Saat 8.30'da herkesi beklerim. Şimdi Ankara Otopazarı'nda B segmenti hatchback arabalarla otomatik başlayalım. Bayanlar için ideal arabalar. Yani sürüşü kolay. Ondan sonra şanzımanı sıkıntısız, az sorun çıkaran arabalar olacak. Beyler, burada B segmentinde otomatik vites özellikle bayanlar için çok ideal bir araba var şehir içinde. Yani fiyatı nedir abi bunun? 585 bin lira, 600 bin lira altına arkadaşlar B segmentinde. Volkswagen Polo zaten her zaman çok sevilen, Türkiye'de B segmentinde şehir içi kullanımlarda en çok tutulan arabalardan bir tanesi. Otomatik şanzımanı hakkında da bilgi vereceğim size beyler. Bu arabanın şimdi 2006 modelmiş. Volkswagen Polo 1.4 Trendline'mış. Prince marka LPG'si varmış. 189 bin kilometredeymiş. Numarası burada yazıyor. 585 bin lira diyor abi bu arabaya arkadaşlar. Otomatik vites alınabilecek <coughs> en iyi otomatik vites arabalar bayanlar için şehir içi kullanmalık. Onları şimdi sizlere söyleyeceğim. Abi boya değişen nerelerinde var bu arabanın?
Sağ ön çamurluk değişmiş.
Sağ ön çamurluk değişmiş abi.
Sol arka kapı boyalı.
Sol arka kapı boyalı.
Sol arka çamurluk yarım boyalı.
Sol arka çamurluk yarım boyalı diyor arkadaşlar. Abi şimdi ben size bunun şanzımanı hakkında bilgi vereyim beyler. Hemen onu da şey olmuş olun. Ekspertizini dinlediniz. Arabanın. Abi açmam mümkün mü kapıyı acaba? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu arabada daha doğrusu bayanlar diyeyim daha şeye, bayanlar isterler bu arabayı. Bu arabada bu DSG değildir. 4 ileri tork konvertörlü Aisin üretimi şanzıman vardır. Aisin'in 09GG kodlu şanzımanıdır arkadaşlar. Bu şanzıman motoru ise 1.4 benzinli motor. Bu 9N kasa diye geçer arkadaşlar. BBY motor derler buna. Cay motor gibi oluyor yani, Cay, CLH. Bu da BBY motordur. 1.4 benzinlidir. 75 beygir ve 126 Nm tork güç üretir arkadaşlar bu motor. Şanzımanı geri kaçırma yapmaz. Tork konvertörlüdür arkadaşlar. Trigeri kayışlıdır bu arabanın. Sessiz çalışır motoru. Yani triger kayışını değiştirmek kolaydır. Neden? Çünkü motorun ön tarafında bulunur arkadaşlar. Bu araba Polo, Fabia, Ibiza hepsi ortaktır. Bu arabada onlarla aynı platformdadır. Kliması var bakın gördüğünüz gibi. 4 ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımanı var.
Sağlam bir şanzımandır, uzun ömürlü bir şanzımandır arkadaşlar. Bakımlarını aksatmazsanız, yağını falan suyunu zamanında değiştirirseniz beyler, bayanlar, bu araba size sorun çıkarmaz. Dediğim gibi B segmentinde Polo otomatik vites alınabilecek arabalardan bir tanesi bayanlar için. Arkadaşlar burada bayanlar için veya kim için olursa olsun C4 Cactus görüyorum bir tane. 2017 modelmiş, dayımdanmış araba. Önce ben size bunun dizel şanzımanı falan hakkında bilgi vermeden önce dayımdan kaportasını falan bir sorayım, arabayı inceleyeyim. Dayı, boya değişen nedir bunda?
Boya değişen hiç yok. Hatası.
Sıfır.
Sıfır. Şurada bir nokta var.
Tamam dayı.
Bir de stop değişti arkada.
Stop lambası değişti.
Şurada arkadan boya, stop kırıldı.
<coughs>
Yenisiyle değişti. Şöyle bir boya var. Şöyle bir boya.
He, bak şurada şöyle boya varmış arkadaşlar. Arabanın 980 bin lira diyor.
Başka bir hatası yok.
Fiyatını son soracağım dayı sana. Şu arabayı ben bir inceleyeyim önce. Arkadaşlar bu kaktüs. Niye kaktüs diyorlar biliyorsunuz mu? Şu yanlarındaki çıkıntılar kaktüse benzediği için kaktüs diyorlar. C4 kaktüs diyorlar bu arabaya. Tamam mıdır? 2017 modelmiş. Hatasız. Citroen <laughs> yazamamış dayım. 145.500 kilometredeymiş. Pazarlık varmış. 980 bin liraymış bu araba. Beyler. Şimdi içini falan inceleyeyim size ben bu arabanın bir de. Bakın. Bakabiliriz değil mi daha içine?
Tabii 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 tabii.
Bakın arkadaşlar. Çok değişik bir <laughs> araba. Kapı tutacaklarına falan bir bakın. Arkadaşlar şöyle kemer gibi içine oturayım. Bakın. Tam şehir içi böyle şey. SUV tarzı bir otomobil. SUV da diyebiliriz. Şey de diyebiliriz. Değişik değişik. Mesela torpidosu şuradan şöyle açılır. Kendi düğmesi. Burada multimedya ekranı. Ve gelelim şanzımana. Bu nasıl şanzımanla diyeceğiniz şimdi bana. Öncelikle bu arabanın ben size motorundan bahsedeyim arkadaşlar. Meşhur PSA'nın Ford Focus'ta da kullandığı, C4'te, 308'de, Focus'a verdiği bir sürü yerde kullanılan HDI motoru vardır. DV6 T4 kodlu motor vardır arkadaşlar. 92 beygir ve 230 Nm tork güç üretir. Şu şanzımana gelelim şimdi. Beyler bu şanzıman ETG 6 dediğimiz şanzımandır. Tek kavramalı robotize manuel şanzımandır arkadaşlar bu. Yani bakın ayağımın altında bir debriyaj pedalı yok. Ama bu araba aslında bir manuel vitestir. Robotikleştirilmiş mod manuel. Sizin yerinize bir robot Debriyaja basar. O yüzden pedal kalmaz arkadaşlar. D'ye basarsın gider. Şu D'ye basarsın gider. R'ye basarsın geri gider. N'de boş işte bu şekilde. El freni tasarımı falan çok değişiktir bu arabanın. Şöyle çektiğin zaman falan çok değişik arkadaşlar. Görünüşü falan, tasarımı, şusu busu. Burada vites kulakçıkları bulunuyor. Artırmalı, düşürmeli F1 vites kulakçıkları da derler arkadaşlar. C4 Kaktüs'e. Bu arabada cam tavan var beyler, gördüğünüz gibi. Şöyle, daha doğrusu beyler bayanlar kızmayın bana. Kapı içlerini falan tutacakları böyle değişiktir gördüğünüz gibi şeyi falan. Kol dayaması bile farklı yani her şeyiyle farklı bir araba. Şöyle kaldırırsın, hatta buraya bir kişi daha oturabilir. Şöyle bacaklarını açıp şunu ortaya alıp şöyle bir bacağı buraya bir bacağı buraya geçip oturabilir arkadaşlar. C4 Kaktüs'e ETG 6 robotize şanzıman bulunur beyler. Bu arabada dayım şimdi bu arabaya son ne diyor? Bu arabaya son ne diyorsun fiyat? Bakın tavan barları falan bu şekilde. Ne diyorsun abi buna son?
960 diyelim.
960 bin lira diyormuş arkadaşlar. Abi bu 950'ye de bırakırım diyor abi arkadaşlar.
950'ye de bırakabilirim.
Bu <coughs> C4 Kaktüsü. Aha uzaktan bir daha şöyle çekeyim size arabayı. Eyvallah. Şimdi biraz daha yüksek fiyatları çekelim şehir içi arkadaşlar. Kullanmalık otomatik vites B segmenti arabalarda. Clio 5 beyler. Bu arabada gördüğünüz gibi boya değişen hiçbir şey yok dedi. Fiyatını da sorayım. Fiyat neydi bunun? Fiyat neydi onu da söyle bana. 1290. Son oluru neydi?
1285 olur.
1285 olur diyor. Tamam başkan sen bana bırak. 37.000 kilometredeymiş. Turuncu renkte arkadaşlar. Arabada boya değişen yok. Şanzımanı, motoru hakkında da size detaylı teknik bilgiyi vereceğim. Şehir içinde mesela bende bir tane Hyundai 1.0 TGDI var beyler. Arkadaşlar benim Hyundai'den ben bunu daha çok şey yapıyorum. Ben bunu almak isterdim. Yani i20 yerine bu arabayı almak isterdim. Daha hoşuma gidiyordu. Bu Clio hangi pakette başkan bu? İkon. İkon. En full paket. Güzel. En full olması da çok güzel. Şehir içi kullanımlarda park etmesi kolay. Atak. Seri bir araba. Şöyle şekline şemaline bir bakın. Bak kapıları açayım arkadaşlar şimdi size. Gördünüz mü? Gündüz ledlerini Clio 5'in aynalarda açıldı şöyle. Mis gibi 1.0 TCE motor çıkar. Turbo benzinli motordur arkadaşlar bu. Arkadan duruşunu falan iyice siz de görün beyler arabanın. Clio'nun. Şimdi öncelikle motoru hakkında bilgi vereyim ben size. Bunun TCE motor. Tamam mıdır?
Bu Clio 5'teki TCE motor arkadaşlar 90 beygir ve 160 Nm tork güç üretir beyler. Renault'un kendi yapımıdır. Hatta bu motoru birazcık da Nissan, Mercedes'e de bunun bir değişik versiyonlarını vermiştir arkadaşlar. Renault bunu üreten adam, yani Renault bunu ürettikten sonra Mercedes ve Nissan'a da vermiştir. 90 beygir ve 160 Nm torktur. Hatta bak iyi bir denk geldi. Bu makyajsız kasa arkadaşlar. 2023'te makyaj geçirir. Makyajlandıktan sonra da şu Clio olur artık. Clio bu olur beyler. Makyajlandıktan sonra şuralarında şöyle gündüz ledleri çıkmaya başlar. Gördünüz mü? Bak ha. Adam da yaktı zaten şeyini bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da makyajlı kasası Clio'nun. Aynıdır. Bu daha şeyli durur. Hani makyajlı. Şunu inceliyorum ben. Bunu da alabilirsiniz. Hatta bunu da sorayım ben size. Bak bu da 1.115.000 lira. Beyler şuradan bak. Hatasız boyasız değişeniz 2023 Clio Evolution paket. Paket zaten o zaman da Esprit Alpine Evolution. Onun öncesinde Icon Touch Joy diye gider. Sonra paket değiştiriyor Renault zaten. 90 beygirlik TC turbo benzinli motoru bulunuyor. Şimdi gelelim şanzımanına beyler. Bu şanzıman ne robotize şanzımandır ne de çift kavramalı şanzımandır arkadaşlar. Bildiğiniz CVT şanzımandır bu. Hani şu Honda Civic'lerde falan kullanılan CVT şanzıman var ya. O şanzımandır. Kesinlikle ve kesinlikle vites geçişlerini arkadaşlar hissettirmez. Bu şanzımana Xtronic derler. CVT şanzıman Jatco. Japon üretimidir yani bu şanzıman arkadaşlar. Şöyle Renault Clio 3'ün içini, 3 diyorum, Renault Clio 5'in içini görüyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma var. Bakın basıyorum frene. Çalıştı, gördünüz mü? Muhteşem bir şeyi vardır arkadaşlar. Şu müziği kapatayım hemen ben. Motor sesine hayran kalırsınız arkadaşlar bakın. Süper performanslı. Benim kanalda Renault Clio 1.0 TCE son hız testi var. Hiç zorlanmadan yüksek hızlara çıkıyor. Bu arabanın manevra kabiliyeti çok üstündür. Direksiyonu çok hafiftir. Çevirmesi falan. Bakın dijital kliması, ondan sonra elektrikli park freni, start stopu, her şeyiyle dört dörtlük bir arabadır. Hız sabitleyicisi, şusu busu. Bana göre B segmentinde, bakın ciddi söylüyorum bunu. B segmentinde 2020 üstü şu hani turbo benzinli motor furyası var ya arkadaşlar. Nasıl? Turbo benzinli motor furyası var ya arkadaşlar. Onlar da bu Clio 5 TC 1.0 TC En güzelidir. Manevra kabiliyeti ne Polo'da var ne i20'de var. Fare gibi böyle aralara derelere cayır cayır girer bu araba. Arkadaşlar Clio 5. Bak TC motoru da size göstereyim. Şu motor, buyur kardeşim anahtarını. Mühendislik harikası beyler bu. Hem az yakar, sorun yoktur. Diyorlar ki termostat arızası kronik sorun. Bir kişinin iki kişinin başına geldiği hepsinde sorun olacak diye bir kaide yok. Ben de kullandım bu arabayı. Hiçbir şekilde öyle bir düşünceniz, probleminiz olmasın beyler. Clio 5 yani bayanlar için çok ideal. Özellikle şehir içinde kullanımlar için çok ideal. 1260 lira. 1285 mi 75 mi ne diyordu? Al numarası da burada yazıyor. Bu numaradan arayıp Clio 5'i satın almak isterseniz alabilirsiniz. Şu da var. Bu da var arkadaşlar. Çok iyi denk geldi ikisi de. Arkadaşlar burada Ford Fiesta'yı görüyorsunuz. Aston Martin ön ızgara B7 kasa diye geçen MK7 kasa Ford Fiesta. Şehir içi kullanmalık arabalara serisinde devam ediyoruz arkadaşlar. 1.6 trend paketmiş bu. Şu ön ızgaralarını görüyorsunuz beyler. Ne diyorlar buna biliyor musunuz? Ford'la Aston Martin hani aynı çatı altında ya. Aston Martin ön ızgara diyorlar. Lifttir, şöyle çektirmeli. Facelift derler beyler. Buna 1.6'lık benzinli LPG'li motoru var. Motoru LPG ile tam uyumludur arkadaşlar bu arabanın. Tamam mıdır? Şöyle bunda neymiş abi? Hatasız bir parça boyalı diyor arkadaşlar. 105.000 kilometrede orijinal sorgulaması mevcut demiş. Numarası burada yazıyor Fiesta'nın. Fiesta zaten B segmentinde beyler sevilen, tutulan bir arabadır. Bundaki TVCT motor diye geçer arkadaşlar. Ford üretimi motordur. 120 beygir ve 152 Nm tork güç üreten atmosferik motordur arkadaşlar. TVCT egzantrik zamanlaması değişiktir arkadaşlar. Normal 1.6 yüzlük Zetec Sigmalar var yani. Onlara göre bunun şeyi daha değişiktir. Triger kayışı ön taraftadır. Bakım maliyeti kolaydır motorunun arkadaşlar. B segmentinde MK7 de diyebilirsiniz. B7 kasa da diyebilirsiniz. Fiesta'ya otomatik vites bu araba. Bu videomuzda bütün B segmenti, şehir içi B segmenti diyeyim ben size, kullanılabilecek arabalar şehir içinde kullanmak için. <coughs> Bakın şimdi. Asıl gelelim mevzuya. Beyler bu arabada bu trend paket bu arada boş paket. Önce camları otomatik, arka camları kıvırmalı. Burada böyle krom kapı tutacakları bulunuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle içine bir geçelim arabanın.
105.000 kilometrede gördüğünüz gibi araba. Şuradan da şöyle ha. Bakın beyler. Bu gördüğünüz Power Shift şanzımandır. Power Shift şanzımanı arkadaşlar kim üretmiştir? Onu da hemen söyleyeyim. Alman Getrag markası var ya hani. Almanyalı Getrag diye bir şanzıman üreticisi var. O üretmiştir. Çift kavramalı kuru kavrama otomatik şanzımandır arkadaşlar bu şanzıman. Fiesta MK3'ün geri kaçırma yapmaz, şey yapmaz ama bir Power Shift alırken kesinlikle ve kesinlikle temiz kullanılmış, düşük kilometrelisine dikkat etmenizi tavsiye ederim. Vites geçişlerini hissettirmez, geri kaydırma yapmaz, motor gücünü, performansını sonuna kadar size verir arkadaşlar. MK3'ün Fiesta'nın bakın burada yumuşak plastik malzeme, yumuşak malzeme kullanmıştır. Koltuklarında yan kalça destekleri, bel desteği bulunur. Kapı içlerinde şeyleri var. Şu çıkıntısı zaten eleştirilir. Kimisi çok sever, kimisi şey yapar. Şu teybi uçak kokpiti tasarlanılarak, hani bu Eurofighter'lar var yani uçaklar. Onlardan esinlenerek yapılmış şu kokpiti arkadaşlar şurası. Ön görüş şeyi de o şekilde zaten, gösterge ekranı falan. Bakın şimdi size bu arabayı çalıştırayım mı beyler ben? Dijital kliması bulunuyor bu araba arada. Bakın çalıştırdım Fiesta'yı. Çalıştı. Ses yalıtımı muhteşemdir arkadaşlar Ford Fiesta'nın. Öyle içine sesi falan almaz. B segmentinde en çok satılan 5 arabadan bir tanesi Ford Fiesta MK7 B7. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Bayanlar için ideal bir arabadır. İkinci el piyasası hızlıdır. Satışı kolaydır. Yedek parçaları bol bulunur. Kolay satılır. Elde kalıp satılmayacak arabalardan değildir. Şurada bir bardaklık gözleri bulunuyor. Şurada bir yine bardak koyma yeri var. Burada USB girişi var. Çakmaklığı burada. AUX girişi var arkadaşlar. Bu şekil bir tasarım var. Şehir içinde böyle atak seri bir arabadır diyeyim ben size. Ford Fiesta MK7, namı diğer B7 Fiesta için. Şimdi fiyatını da söyleyeyim ben size bunun. Fiyatını soracaksınız bu arabanın fiyatı ne olur diye. Şu kapılarını açtığınız zaman zaten kapıları büyüktür arkadaşlar. Ford'un kapıları, kapı açılma dereceleri geniş olur. Şöyle görüyorsunuz zaten arabayı. Durun.
Yüksek dersen bu var 815. Daha yüksek dersen 815.
Şimdi buna da beyler ne diyor biliyorsunuz mu? Aa, buna ne diyorsun fiyat son?
815 diyoruz.
Tamam abi.
Senin kanalından bizi ararlarsa Uğur Bey'den gördük.
Biz bu arabayı almayı düşünüyoruz derse son vereceğimiz rakam 800 abi.
800 bin lira diyor arkadaşlar.
Açık, net.
800.
Eksper garantili.
Eksper garantili bir parça boyası var. 800 bin lira.
Hayır. Bir parça işlem, iki parça boya.
Ha, bir parça işlem, iki parça boya, eksper garantili diyor.
Ha.
Numarası da burada yazıyor beyler.
Ama bunu aman onu iyi söyle.
Tamam abi, ben etiketi okuttum. Fiesta MK7. Tamam mıdır arkadaşlar? Araba bu. Arkadaşlar burada B segmentinde alıp alabileceğiniz en sağlam motor şanzıman ikilisine sahip bir araba var. Hyundai i20 1.4 CVVT Jump paket otomatik vites. Türkiye'de istediğiniz her yeri gezin dünyada. B segmentinde benzinli otomatik şehir içi kullanmalık. Bundan daha sağlam motor şanzıman ikilisini bulamazsınız. Açık ve net söylüyorum. Bu araba sorunsuzluk üzerine üretilmiş bir araba. Bu araba arıza çıkarmasın üzerine üretilmiş bir araba arkadaşlar. Tamam mıdır? Bende de vardı 2013 modeli. Benimkinin aynısı bu araba.
Gel baba gel.
Bu 2014. 2015'te zaten kasa değiştiriyor arkadaşlar. Bu makyajlı kasa, yani bir üst kasaya geçiyor. Bu son serisi i20'nin. Üzerinde G4 kodlu Hyundai'nin üretmiş olduğu 100 beygirlik motor var arkadaşlar. Çelik blok, çelik kapak, çelik sübap, LPG ile falan tam uyumlu. İkinci el piyasası müthiş hızlı. Yedek parçaları kolay bulunur ve ucuzdur.
Boyası.
Zaten Türkiye'de üretilmiştir. Şimdi bu araba hakkında, direkt doğrudan bu araba hakkında da size bilgi vereceğim. Ben bu arabayı almak istiyorum derseniz Jump paket, Jump Style Elite diye gider arkadaşlar bunların şeyleri, donanım paketleri. <coughs> Bunda kapaklı jantlar vardır. Sis farı yoktur arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi içinden başlayacağım size beyler bu arabanın. Bak. Bozulmasın diye adam ne yapmış. İçine geçiyoruz. Arabada her şey mekanik. Tipik uzak doğu arabası arkadaşlar bu. Bu arabayı da söyleyeceğim şimdi size kaça verecek, kaça şey yapacak. Şu gördüğünüz şanzıman 4 ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımandır arkadaşlar. Vites geçişlerinde hissettirme olur bunda. Geri kaydırma olmaz. 100 beygirlik motor olur. Bu arabadan çok fazla performans beklemeyeceksiniz beyler. Performans konusunda öyle, ben bu arabayı bir 1.0 TGD'yi, Renault Clio 1.0 TC veya Volkswagen Polo 1.0 TSI onlar gibi basayım uçsun gitsin arabası şanzıman ikilisi değil. Bu araba arıza vermeme, sorunsuzluk, motor sorunsuzluğu, şanzıman sorunsuzluğu arabası arkadaşlar. Anlatabildim mi?
O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu beklentilere girmeyin bu arabada. Fena değildir ama çok da hızlı da değildir motoru. 100 beygirlik motoru i20'nin. Arıza asla çıkarmaz. Şu yol bilgisayarıdır zaten arkadaşlar. Şu gördüğünüz yol bilgisayarıdır. Bende de vardı. Gördünüz mü? Üstüne basınca açılır şöyle. Böyle mavi ışıklı bir yol bilgisayarı bulunur. Motor ömrü, eğer bakımlarını aksatmayın. Bu motorun milyon kilometreyi devirmiş tonlarca örneği vardır arkadaşlar. Şu arabanın motorunun tonlarca örneği vardır. Şey yapmamış. Nasıl desem size, motoru açmamış, bir şey yapmamış. Arka diz mesafesi B segmentleri içinde en uzunlardan bir tanesidir bu arabanın. Onu da göstereyim size. Gördünüz mü beyler? Arka diz mesafesini arabanın. Kocaman arka diz mesafesi var. Yani 3 kişi şuraya oturabilir. 3 yetişkin oturabilir. Bagajı da sınıfının büyüklerindendir. Bagajı da sınıfına göre küçük değildir beyler. Onu da göstereyim size. Gördünüz mü? Yani ne çok da tam tam böyle şehir içi kullanmalık. Aile arabası olarak da kullanabilirsiniz. Bayan arabası olarak da kullanabilirsiniz. En iyi arabalardan bir tanesi olarak biliniyor arkadaşlar bu araba. Şimdi bu arabada <coughs> hata, boya, değişen yok. Ben illa bu arabayı almak istiyorum kardeşim derseniz. Bu arabada hata, boya, değişen hiçbir şey yok. Hyundai i20 1.4 CVVT Jump diyor. 2014 model, hatasız, boyasız diyor. Numarası burada. Buradan durdurup arayabilirsiniz. Abi buna son ne diyorsun fiyat olarak?
Abicim ona son diyeceğimiz rakam ne olur biliyor musun abi?
Evet abi.
Gene senin kanalından normalde orada biz bir 5 lira 7 lira gibi bir ikramımız olacak. En son vereceğimiz rakam 880.
880 bin lira abi. Arkadaşlar bu arabada son oluru.
Seni sorarlarsa, söylerlerse
Tamam. 880 bin liraymış arkadaşlar bu arabanın da son olur fiyatı. Tamam mıdır?
Uğur Bey'den gördük, aradık derse.
Tamam. Hata, boya, değişen hiçbir şey yok. 880 bin lira bu i20.